Babam evde yokken birazcık abur cubur alayım bakkalımda. Çikolata elma aldım. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, meyve suyu getirmeyi unuttum. Ya. Suyumu aldım. İçtim gerçi. Ama çikolatayı şuraya bırakmıştım. Hemen bak, çikolatalarım nereye gitti? Hemen bulmam lazım.
Yusuf Ayaz ben geldim babacığım. Sen ne yapıyorsun oğlum?
En çok 3 tane çikolata getirmiştim. Burada su getirmiyordum.
Sen ben evde yokken çikolata mı yiyorsun babacığım?
Ya ama yemedim ama. İlk önce şuraya bırakmıştım. Sonra bir almış gitmiş.
Kim? Aa Yusuf Ayaz bu kapıyı kim açtı?
Ben de gel.
Oğlum o zaman kapıyı bir bakalım kim açtı, kim götürdü çikolatalarını? Aa Yusuf Ayaz Gargamel kaçıyor.
Gerçekten mi?
Eyvah, çikolatalarını Gargamel almış oğlum.
Gerçekten.
Evet babacığım ya, çok üzgünüm. Baksana Gargamel çikolatalarını. Oğlum bu kapıyı açık bırakma.
Ben bırakmadım.
Bu kapı açık kaldığı için Gargamel gelmiş girmiş çikolatalarını almış.
Ben açmadım.
Eyvah babacığım ne yapsak ki ya?
Ama bir şey değil mi?
De babacığım.
Ben geldiğimde bu kapı kapalıydı.
O zaman Gargamel mi açtı bu kapıyı?
Evet.
Eyvah Yusuf Ayaz ne yapacağız oğlum?
Bilmem.
Dur bakalım ya. Aa Gargamel'i kim yenebilir, kim yakalayabilir biliyor musun?
Kim?
Kim?
Kim o?
Tabii ki Şirin Baba. Şirin Baba'yı çağıralım oğlum, çikolatalarımızı kurtarsın.
Aa,
Çok muydu?
evet.
Eyvah.
3.
3 tane miydi? Oğlum o kadar çikolata Gargamel verilir mi Gargamel'e? Hemen Şirin Baba'yı çağıralım. Dur 1, 2, 3.
Şirin Baba, Şirin Baba, Baba, Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba.
Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba. Şirin Baba gelir misin bizi duyuyorsan acil.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Ah Yusuf Ayaz Şirin Baba geldi. Şirin Baba geldi. Oğlum dur, yere niye düştün? Şirin Baba geldi, korkma. Kalk babacığım kalk. Şirin Baba hoş geldin. Şirin Baba başımızda öyle bir dert var ki anlatamam sana. Yusuf Ayaz'ın çikolatalarını Gargamel götürmüş.
Evet.
Evet ya, çocuk bir kaçamak yapacakmış ben evde yokken. Çikolata yiyecekmiş, Gargamel gelmiş çikolatalarını almış gitmiş. Bize yardım eder misin? Az önce gördüm ben, kapının önünde kaçıyordu.
Evet.
Şirin Baba lütfen bize yardımcı ol, şu çikolatalarımızı bulalım. Hadi lütfen.
Tamam, sen bir o zaman Gargamel'in hemen peşine düşüp yakalayabilir misin? Bizim onu yakalayacak gücümüz yok.
Evet.
Tamam Şirin Baba, biz senden haber bekliyoruz. Yusuf Ayaz gitti Şirin Baba. Oğlum inşallah git.
Biraz oturalım.
Babacım ya. Ama ben oğlum biz 3. kattayız. Gargamel buraya nasıl girdi?
Evet.
Aa dur, o kötü büyücü her yere girebilir.
Hayır şuraya girmiştir.
Nasıl girdi ki?
Balık alma şeyi var ya onun. Şirin Baba falan arkadaşlarını kaçırıyor.
He evet. Yakalıyor evet.
Yakalıyor.
Evet.
Onunla tutunup almış.
Aa doğru,
Tutunup tırmandı.
o zaten bir büyücü. Çok rahat çıkabilir her yere. Evet ya, dur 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 Şirin Baba inşallah Ah Şirin Baba geldi Yusuf Ayaz. Dur bakalım ne diyecek. Evet Şirin Baba, ne yaptın? Yakaladın mı Gargamel'i? Aa yaşasın. Yusuf Ayaz Gargamel'i yakalamış Şirin Baba.
Evet.
Çikolatalarımız duruyor mu Şirin Baba lütfen? Duruyor de. Aa çikolatalarımızı yemeden yakalamış.
Nerede?
Şirin Baba çikolatalarımız nerede peki? Balkona mı bıraktın? Ah Yusuf Ayaz balkona bırakmış çikolataları.
Ya.
Oo tamam Şirin Baba teşekkür ederiz. Keşke bir tanesini sen yeseydin, çok yoruldun bizim için.
Evet.
Yok ben yemiyorum diyor. Be şekerim var diyor. Şekeri varmış.
O zaman şekeri kal.
Tamam. Tamam Şirin Baba çok teşekkür ederiz ya. Çok sağ ol. Biz hemen çikolatalarımızı alalım. Görüşürüz Şirin Baba, kendine iyi bak. Yusuf Ayaz çikolatalarımızı alalım mı babacığım? <laughs> İnşallah duruyordur hepsi.
Alacağım gel.
Bir kontrol edelim bak. Aa Yusuf Ayaz.
Benim aldıklarım burada.
Aa evet Yusuf Ayaz, Şirin Baba buraya bırakmış çikolatalarımızı.
Evet.
Dur bunları bir alalım ya. Bunları şimdi çatır çutur yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Yusuf Ayaz oğlum ya. Bir daha da oğlum bak uyanık ol. Gargamel'e kaptırma çikolatalarını ya.
Tam takır tukur ses duymuş.
Oğlum ses duyduğun zaman bu baksana ne güzel çikolatalarımız varmış.
Ne oluyor ya? Niye girdin?
Bundan sonra ne yapıyoruz? Kapıyı kapalı tutuyoruz, anladın mı? Hatta şu kapıyı kilitledin mi? Kilitle oğlum, şimdi elimizden falan kapıp kaçmasınlar.
Cüt cüt cüt.
Heh, aferin sana, gel gel. Ben de şu kapıları kapattım zaten, daha kimse gelemez. Yusuf Ayaz hangisini yesek? Dur bakalım, önce bir o piti piti yapalım mı?
Ben yapacağım.
Yap bakalım.
O piti piti, karamela sepeti, terazi mastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik, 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 son dersimiz matematik.
Öyle, aa, o geldi, çikolatalı gofret geldi. Yusuf'a çok güzel o piti piti yaptığın için ben daldım oğlum, seni dinliyordum ya. O zaman çikolatalı gofret sana.
O zaman şimdi
Bir tane de bana yap, bir tane de bana seç.
o piti piti, karamela sepeti, terazi mastik, jimnastik.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik.
Hop.
Son dersimiz matematik.
Bana da Nesquik geldi. Yaşasın, en sevdiğim. Ya oğlum bunları bir an önce yiyelim de Gargamel falan almasın elimizden. Tamam mı? Hadi afiyet olsun babacığım. Yusuf Ayaz nerede? Az önce buradaydı. Aa, oyuncakları da burada. O çocuk nereye gitti ya? Allah Allah. Yusuf Ayaz neredesin oğlum? Aa, sesi geldi. Nerede? Aa, burada. Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Yumurta var, ona bakıyorum.
Aa oğlum o yumurta oraya nereden gelmiş? Kimin yumurtası o? Yusuf Ayaz bu neyin nesi ya? Allah Allah. Alsak mı ne diyorsun? Sen onu mu gözetliyordun? Dur dur dur, hemen alma oğlum. Bir dakika bırak. Oğlum sakın alma Yusuf Ayaz. Oğlum dur, kimin bu acaba? Almayalım. Aa Yusuf Ayaz o da ne o ses? Aa Yusuf Ayaz Grinch geldi.
Evet.
Eyvah, bu yumurta Grinch'in mi?
Evet.
Oğlum çok da güzel duruyor. Alsak mı? Bu Grinch de üstümüze üstümüze geliyor.
Alalım.
Allah Allah. O babacım ne yapacağız?
Alalım alalım.
Alsak mı? Alıp kaçalım mı Yusuf Ayaz? Grinch'i kandıralım. Al yumurtayı kaç oğlum. Hemen öbür ağacın arkasına. Gel gel şuraya saklan. Eyvah hemen kaç. Geliyor geliyor, hemen oraya saklan bakalım içinde ne varmış. Dur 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 şurada bakalım. İçinde ne varmış Yusuf Ayaz? Niye kovalıyor bizi bu? Aa şuna bak. Rengarenk balonlar var içinde Yusuf Ayaz. Aa, bu yumurta Grinch'in o zaman.
Evet.
Ondan bizim peşimize düştü. Geliyor mu yoksa ne yapıyor ya? Bakıp aa Grinch orada Yusuf Ayaz. Eyvah yumurtasını versek mi oğlum ya?
Al.
Oğlum ne yapsak? Dur dur dur. Aa aklıma bir fikir geldi. Grinch'i kandıralım mı? Dur o zaman annene gidelim haber verelim. Gel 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 koş koş. Ayşe. Grinch burada, Grinch. Evet bu yumurta Grinch'inmiş. İçinden balon çıktı. Ne yapacağız biliyor musun? Yusuf Ayaz bunu ağacın kenarında bulmuş ya. Biz bunun içini boş bırakacağız Grinch'e. Boş yumurtayı kandıracağız Grinch'i. Olur mu? Yumurtanın kapağını kapattın mı? Ayşe dikkat et bak Grinch arkamızda. Aa Yusuf Ayaz bu bizi takip ediyor. Ne istiyor bu? Tamam Grinch vereceğiz yumurtanı. Allah Allah bir sakin ol ya. Yusuf Ayaz boşalttın mı oğlum yumurtayı? Oğlum, hangi ağacın altından aldık biz bunu? Ayşe şu balonu annene verelim. Dur dur. Yusuf Ayaz dur sen kendin gitme. Oğlum gel koydun mu yumurtayı? Gel gel şuradan bakalım Grinch'in mi o yumurta kimin? Şuradan takip edelim gel gel. Bakalım. Ay Yusuf Ayaz evet Grinch yumurtaya doğru geliyor.
Evet.
Aa, oğlum sen Grinch'in yumurtasını almışsın.